Arkadaşlar, biz bugün yanardağ patlama deneyi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce ismimi ve soyadımı tanıtacağım arkadaşlar. Ondan sonra söyleyeceğim arkadaşlar malzemelerimizi. Sonra da yapacağım arkadaşlar. Benim ismim Dila. Soyadım da Aslan arkadaşlar. Renkli su arkadaşlar bu. Gıda boyası veya sulu boyayla yapabilirsiniz. Şimdi buradaki malzemelerimize geçeceğiz arkadaşlar. İlk çakmağımız arkadaşlar. Çakmak, mum, boş kavanoz ve kolonya arkadaşlar. Şimdi boş kavanozumuzun içine kolonyamızı sıkıyoruz arkadaşlar. Sıkamadıysanız annenizden veya babanızdan yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi annem sıkacak arkadaşlar. Çünkü biraz tıkandı gibi arkadaşlar. Şimdi mumumuzu bir büyüğümüz yakacak arkadaşlar. Mumumuzu suyumuzun içine koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü, patladı arkadaşlar. Neredeyse bütün suyu içine çekti. Bay bay, videomuz bitti arkadaşlar. Bu çok eğlenceli bir deney. İstediğiniz zaman, vaktiniz olduğu zaman yapabilirsiniz. Bay bay.